Evet arkadaşlar, Türkiye'den vize istemeyen ülkeleri araştırdım. Avrupa'yı falan filan geçiyorum, anlıyorum Avrupa'yı. Ama anlamadığım bir şey var, onu da sizle paylaşacağım. Tamam, bizden Albanya, Antigua, Arjantin, Meksika, Brezilya, El Salvador, Haiti, Hong Kong, Kazakistan, Ukrayna falan filan bize istemiyor. Böyle geri kalmış ülkeler. Diyor ki pasaportsuz bile gidebileceğin 5 tane ülke var. Sırbistan, Moldova, Gürcistan, Bosna, Azerbaycan. E-vize ile, yani elektronik vizeyle gidebileceğin yerler var. Onların içinde bir gitmek istediğim bir yer olduğunu zannetmiyorum. Kapıya geldiğin zaman vize alacağın yerler var. Başta Armenia, Bahreyn, bu tarzda yerler. Mozambik. Şimdi bizden vize isteyen ülkelere bakın. Afganistan Türklerden vize istiyor. Algerya Türklerden vize istiyor. Hindistan, Irak Türklerden vize istiyor. Çok ilginç, çok ilginç. Hadi Avrupa'yı falan geçiyorum. Mali ne ya? Allah'ın Afrika'sı bizden vize istiyor. Nijerya bile vize istiyor. Şimdi geçelim. Suriye vize istiyor. Türkmenistan vize istiyor. Suriye, Türkmenistan vize istiyor. <laughs> Türk adaları vize istiyor. Türklerden. Çok ilginç değil mi? Yemen vize istiyor. Gana, Afrika vize istiyor. Yani hiçbir şey demiyorum gerçekten. Böyle bu kadar olamaz ya. Gerçekten.
Şaşırdım. Ha, bu arada Rusya da bizi istiyor tabii. Rusya şurada görüyoruz. Bütün Ruslar Türkiye'de vize istiyor. Allah'ın Romanya'sı. Gittim bu arada arkadaşlar Romanya'ya. Gerçekten 100 yıl önce dünya nasıldı? Dünya derken yani hani İngiltere için söylemiyorum, Avrupa için de söyleyemem. Geri kalmış ülkeler nasıldı? Yani bir yüzyıl daha geride kalmış. Böyle resmen geçmişe yolculuk yaptım Romanya'ya gittiğim zaman. Papua Yeni Gine bile <laughs> vize istiyor. Ya şaka gibi ya. Ya gerçekten ne diyeceğimi sapıttım yani.